Seda Alkan hatırlarsınız 2019'da 3 yıldır ortalarda yok. Balıkesir Gönen'de evinden çıkıyor.
Evet.
Pijama, terlik, başı açık bir vaziyette, elinde telefonla çıkıyor, bir daha gelmiyor. Çok garip bir kayıp hikayesi gerçekten. Seda Alkan iki çocuk annesi, eşi İlyas da stüdyoda.
Evet.
İlyas, bugün seninle baş başa konuşmak istiyorum.
Tamam.
Gerçekten pek çok detay var çünkü. Sana hepsini sormak istiyorum. Kafamda çok soru var.
Tabii efendim.
Tahtamı da alayım bir yandan arkadaşlar. Tahtamı da alayım buraya. Şimdi Seda Alkan'ın bu kaybı, pek çok sizin de şüphelendiğiniz insanlar vardı.
Evet.
Yani ben yine o şüphelendiğiniz kişiler kim?
Var.
Yeğeni Hanife ve Hanife'nin annesi Ayşe.
Aynen.
Ondan ikisinden şüpheleniyorsunuz siz.
Aynen.
Onlar da çok rahat bir şekilde, hatta sizin bu kadar onları suçlamanıza da böyle biraz tebessümle karşılıyorlar. Çünkü diyorlar ki yani ne anlatıyorsunuz siz yahu? Ne alakası var bizimle diyerek size bir karşılık, tepki veriyorlar.
Aynen.
Ercan, sana zahmet onu da bir silelim o tahtayı. Çünkü ben İlyas'a böyle soru cevap gideceğiz İlyas seninle. Ayşe ve Hanife de hazır olsun. 4.5G bağlantısıyla onları da hazırlar değil mi? Onları da bir ekrana yansıtalım. Şüphelendiğiniz iki isim çünkü. Şimdi Seda Alkan 3 yıldır yok. Bu kadının 3 yıldır biz de çok derin bir araştırma yapıyoruz. Yaptık da yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi İlyas, bu kadın pijama terlikle çıkıyor ya.
Evet.
Çekip gidiyor. Görüntüleri de bir yandan yayınlayın arkadaşlar. Seda Alkan'ın o son görüntülerini de yayınlayın. Şimdi bu kadının 3 yıldır aslında bir yaşam belirtisi yok.
Evet.
Şimdi 2 yıldır salgınla mücadele ediyoruz. Herkeste HES kodu var değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şimdi bu kadının bir HES kodu yok. 3 yıldır hiçbir hastaneye giriş yapmamış.
Yok, yapmamış.
Ki tedavi de görüyormuş bir müddettir.
Hiçbir şekilde. Bir de değil mi, tedavi de aslında zaman zaman
Baş ağrısı.
Baş ağrısı.
migren atakları oluyormuş. O migren atakları yani Allah göstermesin insanı delirtir. İlla gidersin bir iğne alırsın, bir serum alırsın vesaire. 3 yıldır ne hastaneye gidiyor ne bir doktora gidiyor. Herhangi bir yaşam belirtisi gözükmüyor şu an.
Hiçbir şey yok. Bu görüntüden başka.
Yeni bir telefon almamış, yeni bir hat almamış.
Hayır.
Bu kadın yer yarıldı da içine mi girdi?
Bunun cevabını Hanife Hanım verecek bize.
Niye ısrarla yeğeni Hanife'nin üzerine gidiyorsun? Ona da geçeceğim. Ona da geçeceğim ama. Tahta hazır. Hanife hazır mı? Hanife ve Ayşe. Bu kadın yer yarıldı da içine mi girdi Hanife? İlyas ısrarla bu Hanife'de ve Ayşe'de bir şey var diyorlar. Bir kısa bir cevap alayım senden. Daha sonra ben soru cevap gitmek istiyorum İlyas'la.
Evet.
Fulya Hanım, İlyas Bey benden bu kadar çok şüpheleniyordu. Peki 2-3 seneden beri niçin eşini sürekli bana gönderiyordu? Hafta sonları sürekli bize geliyorlardı, kalıyordu. Neden peki bu kadar benden rahatsız olan bir insan niçin sürekli gönderiyor?
Şunu söyleyeyim, ben senin daha önce böyle biri olduğunu bilmiyordum. Ben seni daha önceden
Ya bak böyle biri olduğunu İlyas bir
Ne demek? Böyle biri ne demek İlyas?
tanımıyordum bak.
Nasıl yani?
dakika, bir dakika.
Ben seni daha önceden hiç tanımıyordum ve görmedim ve bilmiyordum.
Böyle biri olduğunu bilmiyordum. İlyas. Diyordun ki geçenki yayında yok pantol giyiyordu, makyaj yapıyordu.
Senin adını bile duymamıştım yani.
Sen bunlardan benden rahatsız oluyorsaydın bunlar Seda kaçmadan önceki olaylardı peki. Bak kendin de diyorsun bunlardan.
Hanife, siz bu kadının kılık kıyafetini değiştirmek mi istediniz ha? Yani bu kadın
Aynen.
Hayır
Evet.
muhafazakar bir kadın, kapalı bir kadın, pantolon giymeyen bir kadın.
kesinlikle. Hayır. Fulya Hanım.
Siz yani bu kadın açılsın,
Yalan söylemeyin bak.
Fulya Hanım
saçılsın.
Evet.
Ha?
Değiştirmek istediniz.
kesinlikle, kesinlikle ben ona gidip Fulya Hanım beni dinleyecek misiniz?
Değiştirmek mi istediniz? Ha? Nedir bu pantolon hikayesi? Dinliyorum.
Bu pantolon hikayesi, ben kendime pantolon almıştım. O gün de ona misafirliğe gittiğimiz için kargodan aldığımız zaman oradaydık. Gittiğimizde eşi gelmeden önce ben de bir deneyeyim dedi. Özel günlerimde en azından rahat ederim diye eşine göstermek istedi. Ama izin vermezse yine giyirmem dedi. Biz de dedik ki hatta eşin istemiyorsa boşu boşuna hiç ısrar etme, gösterme dedik zaten. Giyme dedik yani. Eşinle anlaşmanız varsa boşu boşuna birbirinizin arasını açılmasın dedik. Makyaj konusuna geldiğimizde Seda bir kere makyaj yaptı. O da ben çocuklarıma sünnet düğünü yaptım. Orada da sadece bayanlar vardı. Kendi de geldi kuaföre, kendi de gördü. Sadece bayanlar vardı. Bir tek o gün makyaj yaptı. Yok makyaj malzemesi getirmişim, yok pantolon almışım. Öyle. Peki beni bu şeylerle suçluyor ya. Peki İlyas parka gittiğimizde hep beraber parka gidiyoruz. Eşinin böyle giyinmesini istemiyorsun da yanından bir kişi geçtiğinde of yavrum bunların hepsi senin mi deyip de eşinin yanında bir bayana bu lafları nasıl söyleyebiliyorsun?
Yuh.
Ben asla eşimin yanında öyle bir kelime kullanmadım.
Ondan sonra ben
Yapıyor muydun İlyas?
Hayır.
İlyas biz de vardık İlyas.
O kelimeyi asla eşimin yanında kullanmıyorum. Bütün Gönen beni biliyor.
İlyas biz de vardık.
Bütün Gönen'e sorabilirsin.
Çok iyi hatırlıyorum bunu.
Bütün Gönen beni tanıyor.
Diyorsun ki eşim benim şakadan anlıyor.
Herkese de sorabilirsiniz. Duydun mu? Beni bütün Gönen tanıyor. Ben Gönenli değilim ama herkes beni tanıyor.
İster tanısın ister tanımasın İlyas, sen bu lafları söyledin zaten yanımızda parkta giderken.
Beni herkes tanıyor. Ha, beni herkes tanıyor. Yalan söyleme Hanife.
Ondan sonra diyorsun ki ben yalan söylemiyorum.
Hanife yalan.
Senin kendi ağzından çıkan kelimeler bunlar.
Bak Hanife, duydun mu?
Hep beraber parktaydık.
Beni bak başka yerlere saptırma. Madem senin suçun yoksa benden niye uzaklaşıyorsunuz?
Ben konuyu başka yerlere saptırmıyorum. Sen saptırıyorsun.
Benden niye uzaklaşıyorsunuz?
Ya Fulya Hanım, kılık kıyafetlerle
Sen uzaklaştırdın.
Madem suçun yok, tamam.
kimse uğraşmasın ki.
Hem sen benden.
Hayır beni dinle, madem suçunuz yok. Niye hep beraber olmuyorsunuz da benim üzerime gelmiyor?
Ya
Niye uzaklaşıyorsunuz? Kaç kere karakola gittin
Evet Hanife.
Fulya Hanım
kardeşini sordun?
İlyas bir saniye, bir saniye.
defalarca dedim ki ona.
Kaç kere karakola gittin teyzeni sordun?
Ben oraya gittiğimde
3 senede mi hiç karakola gittin mi teyzeni sormaya? Hiç benim yanıma
Hanife Hanım,
ben yeterince araştırmamı yaptım Fulya Hanım.
geldi mi? Bir haber var mı? Aradın mı beni?
Hanife Hanım siz son
Beni aradın mı? Niye uzaklaşıyorsun Hanife?
konuşmanızda teyzeniz size ne dedi? Bunu bize açıklarsanız biz İlyas'a soralım burada.
Aynen, son konuştuğu kişi Hanife.
Biz ona ben işe
Hı.
giderken konuştuk. Başının ağrıdığını söyledi ve yattığını söyledi. Bütün gün yatmış. Ben de hatta dedim ki böyle sürekli baş ağrısı olmaz dedim. Hani bir gün çocuklara bakayım madem dedim, git doktora dedim. Konuşmamız buydu bizim en son.
Peki ondan önceki
Dokümanlara da bakabilirsiniz dedim. Savcılığa da söyledim. En son kimle konuştuysa hepsi çıkar.
konuşması neydi?
Ondan önceki konuşmamız yok. WhatsApp'ta görüşmelerimiz var. Onlar da hala duruyor bende.
Yani İlyas'la şikayet amaçlı
Savcılıkta da var.
Fulya Hanım
Polis
dertleşmesi neydi?
saatlerce
karakolunda da var.